Skriniar. Buna özel bir parantez açmak istiyorum. Herhalde Fenerbahçe Skriniar'ı transfer edene kadar Fenerbahçe Skriniar'ı transfer edecek haberleri duymamışsınızdır, duymuşsunuzdur tek tüktür. Halbuki Skriniar'ın Türkiye'de hangi kulübe gideceği çarşaf çarşı gazetelerde haber yapıldı. Hatırlarsanız. Hatta Aziz Başkan'la Sayın Aziz Yıldırım'la yaptığımız yemekte yılbaşında demin Şekip Bey bahsetti. Güzel de bir yemek oldu. Tekrarlama zamanında geldi. Özellikle Skriniar'ı kaçırmayın, bunu muhakkak transfer edin demişti başkan o zaman. Dolayısıyla Inter Milan'ın kaptanı PSG transfer oldu. Orada hocayla görüş ayrılığından dolayı bizim için bir fırsat doğdu ama Skriniar başından beri Türkiye'den önce diğer alternatiflerimi değerlendirmek istiyorum dedi. Ancak Türkiye'ye gelirsem Fenerbahçe'den de başka bir kulübe gelmem dedi. Ve bu şekilde bir 3 hafta değerlendirdi opsiyonlarını ve sonuçta Türkiye'ye gelmeyi tercih etti ve Türkiye'de tercih ettiği takıma verdiği sözü tuttu. Biz sadece çok büyük, çok iyi bir futbolcu değil, büyük bir karakter, büyük bir lider transfer ettik ve inanın ona da bu iş olmaması için, bu işi bozmak için malum yer, ilgilenmedik vesaire vesaire demelerine rağmen dibine kadar ilgilendiler. Ama tereyağından kıl çekermiş gibi biz transferi yaptık, sonrasında da açıkladık. İnşallah o da uzun zaman Fenerbahçe'ye hizmet eder. Sadece yarım sezon değil, zaten ayağa alıştı, kulübün atmosferinden çok etkilendi. Zaten İstanbul'dan etkilenmemek mümkün değil. Fenerbahçe stadı ve taraftarlarından etkilenmemek mümkün değil. İnşallah o da bakarsınız önümüzdeki sezonda bizlerle olur. Mimovic. Mimovic geleceğe yatırımdır. Bir ferdi etkisi yapacak bir futbolcudur. Kendisini aldık. Şöyle düşünebilirsiniz, 14 oyuncu varken niye 15.'yi aldınız diye. Aldık çünkü bu fırsatı kaçırmak istemedik. Maxim'in Napoli'ye gitmesi söz konusuydu. Son dakika olmadı. İyi ki de olmadı çünkü ona ihtiyacımız var. Ama Mimovic de Zenit'e 6 aylığına gitti. Zenit'in 100. yılında şampiyonluk yarışında olmayı çok istedi ve göreceksiniz önümüzdeki sezon ondan çok çok büyük fayda sağlayacağız. Dolayısıyla özetlemek gerekirse güzel, sağlıklı, bir nebze pahalı ama gelecek açısından ve bu sezon açısından çok önemli transferler yaptığımızı görüyorum. Söyleyip sizlerle paylaşıyorum. Aynı zamanda da bir kez daha yönetim kuruluna teşekkür etmek istiyorum ki bana, Acun Bey'e, Mario'ya, Okan Özkan'a, Mourinho'ya bu cesareti, bu cephaneliği verdikleri için.